Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda bireysel emeklilik portföyünüzde, bireysel emeklilik sözleşmenizde agresif bir fon sepeti nasıl oluşturulabilir? Buna bakacağız. Burada söylemek istediğim şey esasında tam olarak şu. Çok fazla kişi bizlerle fon dağılım değişikliğini, yani fon portföyünü paylaşıyor. Fakat orada gördüğümüz genellikle şu oluyor. Misalen buradan para piyasası fonuna yüzde on giriliyor. Sadece örnek olması açısından gösteriyorum. Dış borçlanma araçlarına yüzde yirmi giriliyor. Ne yaptı? otuz. Buradan bir değişken fon seçiliyor. Bir yüzde yirmi daha. Daha sonra da kalan da işte altın ve hisse senedi piyasasında paylaştırılıyor. Böyle yapmak kötü mü? Kesinlikle değil. Çeşitlilik her zaman iyidir. Yatırımda çeşitlendirme her zaman iyidir. Ancak piyasa olarak beklentilerin garantiye gittiği, enflasyonun yüksek olduğu ve zaten fiyatların yukarıya gittiği dönemlerde bariz bir fırsat gördüğünüzde bireysel emeklilik portföyünüzü biraz daha agresif bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani biraz daha ağırlıkları artırıp sadece iki ya da üç fon arasında bir değişiklik, yani bir yapı kurabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Şimdi örnek olarak vermek gerekirse bakın burada Aksa Hayat'ın hisse senedi emeklilik yatırım fonu var. Bu fon zaten kendi içerisinde e, her ne kadar hisse senedi fonu olsa da, her ne kadar agresif olsa da kendi içerisinde bir hedge mekanizması, yani koruma mekanizması işletiyor. Nasıl yapıyor bunu? E, ilk olarak yüzde doksan nokta yetmiş üçünü hisse senedine yatırıyor. Kalanları da vadeli işlemlerde ya da takas bankta bir miktar saklıyor ki olası bir borsanın kötüye gitmesi durumunda kendini bir miktarda olsa savunmaya alabilsin, bir koruma portföyü oluşturabilsin. Ve bunun da haricinde bu tarz fonlar zaten, bu tarz hisse senedi fonları zaten defansif kalıyor. Neden? Sebebi de şu. Bakın burada ekranda bir sürü hisse senedi göreceksiniz. Sizler tek tek bu hisse senetlerinden herhangi birine para yatırmış olsaydınız gayet riskli ve çok fazla risk almış olacaktınız. Ee, bu, bu hisse senedinin aşağıya gitmesi durumunda, fiyatlarının eksi yazması durumunda siz de bundan çok fazla etkilenecektiniz. Portföyünüz de bundan etkilenecekti. Fakat hisse senedi yatırım fonları burada şöyle bir defans mekanizması, savunma mekanizması işletiyorlar. Buradan seçtikleri, beğendikleri hisse senetlerinden bir e, sepet yapıyorlar. Belki on tane, belki yirmi tane bir takım yasal kısıtlamalar sebebiyle bir sürü hisse senedine giriş yapıyorlar, para yatırmış oluyorlar. Böylelikle biraz daha defansif oluyor. Sizler de gelip bu defansifliklerin üstüne, sizler de gelip burada bir bölme parçalama yaptığınızda bu sefer getirileriniz çok küçük kalabiliyor. Özellikle piyasalarda fırtınanın estiği dönemlerde, zirvelerin yapıldığı dönemlerde e, zayıf kalabiliyor getirileriniz ya da birbirlerinin getirilerini nötrleyebiliyorlar. Hisse senedinin getirisini altın götürebiliyor. E, böyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Peki bunu nasıl yeneriz? Bunun için şu anda dağılımı sıfırla diyeyim. E, hangi his, hangi fonda bir e, beklentiniz var ise, illa garantinin fonları olmak zorunda değil. B E F A'sın da fonlarından seçebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Daha önce bahsetmiştik. Ee, burada ağırlığı ikiye ya da üçe bölmek. Misalen benim şu anda kendi adıma beklentim nedir? Zaten sizler de biliyorsunuz fon dağılımımızı. Şurada da gösterme imkanımız varsa gösterelim. Şu anda yüzde yetmiş yerli hisse senedindeyim. yüzde otuz da altındayım. Dolayısıyla önümüzdeki e, süreçte benim beklentimde altının yukarıya gideceği, hisse senetlerinin, yerli hisse senetlerinin yukarıya gideceği ve biraz daha orta vadede de Amerikan hisse senetleri, yani yabancı hisse senetlerinin de e, yukarıya doğru gideceğine dair bir e, beklentim var. Şimdi burada bakın, Metaverse'yi sadece örnek olması açısından veriyorum. Burada yabancı hisse senedi pozisyonu olduğunu görüyorsunuz bu fonun. Hemen bundan bir yüzde otuz giriyorum. E, yerli hisse senedinde de beklentim var. Türkiye'de de borsalar yukarı gidiyor. otuzda ona girdim. Altında da beklentim var dedim. Ne kaldı? kırk. Bakın şu an çok sağlam üç ayak oluşturmuş olduk. Sizler beklentinize göre daha da agresif olmak istiyorsanız şunu da yapabilirsiniz. Altına elli yazıp altına elli yazıp hisse senedine de elli yazdığınızda e, sağlam agresif bir fon sepeti oluşturmuş oldunuz. Peki bu agresifliği kimlere tavsiye ediyorum ben? Şu, şu kişilere. Daha ben bireysel emekliliğimi sonlandırmak istemiyorum. Bu, bu sistemden çıkmak istemiyorum. Uzun yıllar bu sistemde kalırım. En az beş yıl daha kalırım. Ee, elli altı yaşıma daha çok yıllar var. Bu arkadaşlar lütfen agresif davransınlar, korkmasınlar. Ama sizin artık emekliliğiniz gelmiştir. Bir sene sonra çıkacaksınızdır. üç beş ay sonra çıkacaksınızdır. Bu sistemde kalmak istemiyorsunuzdur. O zaman lütfen böyle yapmayın. Daha dengeli dört fondan oluşan yüzde yirmi beşerden de gidebilirsiniz. Ya da çok kısa bir süreniz kaldıysa hiç riske girmemek adına burada düşük riskli fonlardan, para piyasası fonlarından seçebilirsiniz. Böyle yaptığınız takdirde agresif bir portföy oluşturmuş olursunuz ve dolayısıyla bu fonlardaki hareketlerden de Sözleşmenize ciddi miktarda kar yansımış, yansımış olacaktır. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen takıldığınız yerleri yorum bölümünden sormayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.